Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün bir Soraka oynayalım dedik. Unutulan şampiyon. En belalı, en sıkıntılı, sürekli odak noktası, fokus olan
İyileştirmek ve korumak için.
ama arkalarda oynarsa kimseyi öldürmeyen Soraka. Bakalım neler yapacağız. Bayağıdır Soraka oynamıyoruz. Elimiz soğuk biraz. Geçen gün girdim biraz normal oyunda ısınmaya çalıştım. Unutmuşuz Hero'yu.
Her adım yeni bir yolculuk.
Silver 2 99 LP'deyiz. Karşımızda saçma sapan bir lane var. Şimdi bu adam Twitch nerelerde bilmiyoruz.
Dünyada denge.
ADC Yasuo var. Twitch support gezecek orayı burayı. Twitch inşallah AP kasmaz. Şu adamı kastırmazsak iyi.
Bu çağrıya kulak verin.
Farm aldırmamaya çalışacağım. Soraka'nın şöyle bir güzelliği var. Menzili çok yüksek. Bunu galiba kestik.
Yıldızların gücü adına.
Evet, kestik bunu. Soraka'nın menzili yüksek arkadaşlar. Bakın 550. Bunu kullanabilirsiniz. Biz burada dönmeyeceğiz.
Yardım elimi uzatıyorum.
Şöyle iki tane potumu atayım.
Takımından biri katledildi.
Geldi. Tamam.
Yolun aydınlık.
Q ile kendinizi iyileştiriyorsunuz. Rakibe tutturarak. Bakın yine bu adamı buradan geçirmeyeceğim.
Her adım yeni bir yolculuk.
Önce Q'yu attım yavaşlattığı için, sonradan E'yi attım. E'sinin içinde durduğu zaman adam stun yiyor. Stunlanıyor. Bu adamı kastırırsak çok sıkıntı olabilir. Bu yüzden farm aldırmamaya bakıyorum.
Tüm dünyada
Bu adamı buraya sokmak istemiyorum. Ben zaten buradan farmların XP'sini alabiliyorum. Böyle üstünlükleri elinizden bırakmayın.
bu çağrıya kulak verin.
W kasacağız. Bana bilendi direkt. Direkt bana bilendi artık. Bu adamı darlayacağız burada bir şekilde.
Hayatlarını boşa harcıyorlar.
Bakın gördün mü? Atamadı. Ben de <laughs> nasıl bende kaldı hiçbir fikrim yok. Genelde support oynasam da ADC oynasam, nerede oynarsam oynayayım fark etmiyor. Adamları çok darladığımdan dolayı hep fokusu ben alıyorum. Bu yüzden ADC oynamıyorum ben mesela. Hani korumuyor kimse. Düşünsenize takımda 2 kişi ya da 3 kişi size fokus yapıyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. 2-3 kill almışsınız. Sonra millet size sövüyor ananı bacını diye.
Yardım elimi
Öldük mü? Ölmedik. Öldük. Hadi gideyim. Hadi geldim.
Her adım yeni bir yolculuk.
Görmedik adamı.
Tüm dünyada
Hortumunu bana atıp büyük ihtimalle oynamak isteyecek. <laughs> Çok çok güçlü bir hero bu konuda bakın. Hani çok kırılganım ama <laughs> atamadı hortumunu. Ben hatta iyi yanlış bile attım orada. Bana oynayacak, bana.
bu çağrıya kulak verin.
Korkma Ezreal. <laughs> Ez korkma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Soraka özellikle çıkartmak istiyorlar hemen denklemden. Çünkü neden çıkartmasınlar? Hem kırılgan bir hero. Aynı zamanda arkadaşını çok güzel koruyan bir hero.
Yardım elimi uzatıyorum.
Çünkü bu arkadaş kritik vuracak. Bunu bir yerden sonra tutamayacağız. Bakalım sapık bir build denemek istiyorum.
Bir rakip katledildi.
Ben daha 5 levelim.
Yolun
Gel gel bana. Öldü. Tamam, 6 olduk. Aa, mouse'umuz laglanıyor. Şunu bak. Gelme.
huzur ve sükunet için.
Direkt sattı bizi Ezreal burada.
Her nefes değerli.
Arkadan çıktı. Zed geldi. Bizim çok iteme ihtiyacımız var burada arkadaşlar.
Zarafetle.
Zed var, Yasuo var, Twitch var.
Ne burada kimse yok. O midde bütün herkes.
İyileştirmek ve
Zed'i güzel counterlıyoruz arkadaşlar.
her adım yeni bir yolculuk.
Al bir tane daha.
Tüm dünyada denge.
Mouse'um laglanıyor aşırı derecede.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Karşı takım sürekli TF istiyor.
Yaşa.
Yok arkadaşlar, ben bu oyunu galiba kaybedeceğim çünkü mouse'um aşırı derecede laglanıyor.
Yıldızların
Bunun olmasını istemiyordum ama bu lag sorunu beni sinir ediyor. Dün sırf bu yüzden oyuna girmedim.
yardım elimi uzat.
Yasuo 9 level olmuş. Ben sağa sola gitmekten 6 level oldum. Bu adam beni şu anda tuttuğu gibi keser. Hiç affetmez.
Her nefes değerli.
Bakalım ne olacak.
İyileştirmek ve korumak için.
Kulen yerle bir oldu.
Her adım yeni bir yolculuk.
Gördünüz, Yasuo işte yani en nihayetinde. Bizim eleman çok panik oluyor aşırı derecede. Ben karar aldım. Ezreal'ın arkasında oynayacağım. Bu çocuk çok şey yapıyor. Ama bak yine de bana gelecek yani. Çok belli bu Ezreal niye böyle yapıyor bilmiyorum.
Denge.
O adam bizi çok üzer. Üstüne yetmediğimiş gibi Twitch geldi bir de.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Abi niye korkuyorsun?
Yıldızlar duyun.
Ya dalsana.
Yıldızların gücü adına.
Bütün herkes her şeyden korktuğu için bu şekilde. Of. Yine aradan buldu beni ben sağa sola bakarken. Yok çık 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 çık.
Merak etme.
Lan çık çık çık. Aho.
Umudum yitirdim. Duyun beni. Her evrenin kendi yıldızı.
Ya senin etin ne, budun ne, o kadar derine giriyorsun ya. Senin etin ne, budun ne, o kadar derine giriyorsun.
Tüm dünyada denge.
Hayır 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 hayır. Zorlama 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 ya.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.